Merhaba arkadaşlar, Pazar araştırması dersinin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Bu derste sizlerle hedef kitle analizi yapacağız. Hedef kitle analizini Facebook'un reklam yöneticisi kısmından gerçekleştireceğiz. E, panik yapmanıza gerek yok. Zaten ilerleyen videolarda Facebook reklam yöneticisini detaylı olarak anlatacağım size. Şimdi dersimize başlayalım. Reklam yöneticisi kısmına geliyorum. Biraz aşağı indikten sonra bu kısımda bakın analiz ve raporlama bölümü altında hedef kitle istatistikleri butonuna tıklıyorum. Başlamak için bir hedef kitle seçin diyor. Buradan Facebook'taki herkesi diyorum ben. Evet, bakın sol kısımda konum, yaş, cinsiyet, ilgi alanları, bağlantılar. Bu Facebook ve Instagram üzerindeki insanların bilgilerinden oluşan bir kısım. Siz hedef kitlenizi belirlerken mesela e, hangi yaş gruplarına sahip insanlar veya hangi cinsiyete sahip insanlar bizim satacağımız ürüne ilgi gösteriyor. Bunların analizlerini buradan yapabiliyorsunuz. Sağ kısımda yer alan bilgilerin her birisi demografik bilgiler. Paneli zaten ilerleyen videolarda detaylı olarak anlatacağım size. Şimdi analizimizi nasıl gerçekleştirebiliriz? Şöyle yüzeysel bir anlatım yapayım sizlere. Şimdi sol kısımda bahsettiğim gibi konum alanı var. Burada ben Türkiye'yi seçeceğim. Bakın Türkiye geldi şu anda ülke olarak. Hemen alt kısımda yaş ve cinsiyet alanı var. Burası bizim için önemli. Satacağınız ayakkabıları erkeklere mi yoksa kadınlara mı satacağız? Ee, o yüzden buradan bir seçim yapmamız gerekiyor. Ee, öncelikli olarak bize yaşı soruyor. Burada bir aralık belirleyebiliyorsunuz. Bakın burada on sekiz yazıyor. Ben diğer yaş aralığını ise elli beş diyorum. Yani on sekiz ila elli beş yaş arası insanları hedeflemiş oluyorum. Sonrasında cinsiyet soruyor bana. Ben eğer erkek ayakkabısı satacaksam erkekleri seçmem gerekiyor dolayısıyla. İlgi alanları kısmına geliyoruz. İlgi alanını seçmemizi istiyor. Buradan alışveriş diyorum. Ayakkabı diyorum. Bakın sağ kısımda hemen demografik bilgiler değişiyor arkadaşlar. Oraya sol paneli anlattıktan sonra hemen değineceğim. Buradan spor ayakkabı diyoruz. Bağlantılar kısmına tekrar geliyorum. Sayfalar yazıyor gördüğünüz gibi. Sayfalar ise daha önce bir sayfanız varsa ve sayfanızın işte atıyorum beş bin takipçisi varsa bu beş bin takipçi sayfanızla etkileşime geçtiği için reklamınızı onlara yönelik olarak hedefleyebiliyorsunuz. Benim mesela e, Giovanni Menti diye bir sayfam var. Bakın gördüğünüz gibi buradan bunu ekleyebiliyorum. Yani sayfanızla etkileşime geçmiş kişileri hedefleyebiliyorsunuz. Sayfa seçimi yapmayacağım arkadaşlar.
Bu kısmı es geçtim. Diğer alanlar ise mesela ilişki durumu, eğitim, iş, bunların her birisini zaten ilerleyen videolarda Facebook reklam yöneticisi kısmında hedef kitle istatistiklerini anlatırken zaten değineceğim. İsterseniz şimdi demografik bilgiler kısmında bir bakalım neler değişmiş. Arkadaşlar erkekleri hedeflediğimiz için o yüzden erkeklerin yaş ve cinsiyet grafiğini hemen üst kısımda getirmiş karşımıza. Şimdi burada bir analiz yapalım. Bizim satacağımız ayakkabıları hangi yaş gruplarına satarsak daha karlı ve kazançlı çıkarız. Bunun analizini yapacağız öncelikli olarak yaş ve cinsiyet kısmında. Bakın bu ilk grafikte on sekiz ve yirmi dört yaş arası erkeklerin yüzde yirmi dokuzu bu ayakkabı ve spor ayakkabı kelimelerine e, ilgi göstermiş. Hemen yan kısımda yirmi beş ila otuz dört yaş arası kişilerin ilgi gösterdiğini belirtmiş. otuz beş kırk dört yaş arasındaki kişiler de yüzde yirmi bir oranında ilgi göstermiş. Yani bundan yüzde yirmi biri ilgi göstermiş. elli beş ila altmış dört ve kırk altı elli dört yaş arası gruplar ise çok düşük görünüyor diğerlerine nazaran. O yüzden biz ayakkabı satacaksak eğer yirmi beş ila otuz dört yaş arası grupları reklamımızı gösterirsek daha olumlu sonuçlar alabiliriz anlamına geliyor. Hedeflediğimiz erkeklerin ilişki durumu ve eğitim düzeylerini de görüntüleyebiliyoruz. Bakın hemen alt kısımda ilişki durumu ve eğitim düzeyi grafikleri var. Şimdi bunları bir yorumlayalım isterseniz. İlişki durumunda hedeflediğimiz erkeklerin yüzde kırk altısı evliymiş, yüzde ikisi nişanlıymış, yüzde sekizinin ilişkisi varmış ve yüzde kırk dördünün ilişkisi yokmuş. Eğitim düzeyinde ise bu erkeklerin yüzde üçü yüksek lisans yapmış, yüzde altmış beşi üniversite mezunu ve yüzde otuz ikisi lise mezunuymuş. Şimdi hemen üst kısma tekrar çıkıyorum. Bakın burada sayfa beğenmeleri diye bir buton var. Bu butona tıkladığınızda bu insanların ilgi gösterdiği ve zaman geçirdiği sayfaları listeliyor bize. Başlıca kategoriler kısmında insanların bu kategorilere olan ilgilerine göre buraya sıralama yapmış. Mesela ilk kısımda vitaminler, besin takviyeleri kategorisi var. Bu ne demek oluyor? Demek ki bu insanlar sporla ilgileniyorlar daha çok. Hemen altında yerel işletme ve giyim marka var. Burada benim dikkatimi çeken giyim marka kategorisi. Bakın bu giyim marka kategorisindeki insanlar daha çok Altın Yıldız Klasik ve U S Polo markalarına ilgi gösteriyor arkadaşlar. Yani siz reklamlarınızı çıkarken bu markaları hedeflerseniz hedeflemiş olduğunuz sonuçlara çok rahat erişebilirsiniz anlamına geliyor. Yani bu size bir fayda sağlayacak aslında reklamlarınızda. Hedeflediğimiz erkeklerin beğendiği sayfalar ise aşağıdaki tabloda listelenmiş. Bakın yine ilk sırada Hardline var. Sonrasında Football Caps geliyor. Bay H H ve yine Altın Yıldız Klasik geliyor. Şimdi isterseniz hemen üst kısımda konum alanı var. Oraya bir tıklayalım.
Bu kısımda ise hedeflediğimiz on sekiz elli beş yaş arası ayakkabıya ilgi gösteren erkeklerin bulunduğu konumlar listelenmiş durumda. Seçilen hedef kitle kısmına tıklıyorum. Bakın ilk olarak İstanbul geldi. yüzde on yedilik bir oran var burada. İzmir'de yüzde dört, Ankara'da yüzde dört, Bursa'da ise yüzde üç oranında. Eğer ben ürünlerimi İstanbul'da satacaksam, e, maliyetlerimi de kısmak istiyorsam sadece İstanbul bölgesinde reklam çıkabilirim. Şimdi ise bu insanların yapmış olduğu hareketlere bir göz atalım. Sağ üst kısımda bulunan hareketler butonuna tıklıyorum. Bakın burada, e, bu insanların son otuz gün içerisinde yapmış olduğu hareketleri gözlemleyebiliyoruz. Sağ tarafta bulunan ilk grafikte tıklanan reklamlar, yani bu insanlar son otuz gün içerisinde yirmi altı kez reklamlara tıklamışlar. Bir promosyon satın almışlar. Bir kere gönderi paylaşmışlar. on beş kez beğeni atmışlar. üç kez yorum yapmışlar ve bir sayfayı beğenmişler. Buradan bu analizi çıkarabiliyoruz. Şimdi alt kısma inelim. Bakın bu insanların kullandığı cihazların işletim sistemleri hakkında bilgi sahibi olabiliyoruz burada. Android cihazı kullanan ve e, iOS cihazı kullanan kullanıcıları ayırt edebiliyoruz. Siz de reklamlarınızı yapılandırırken buradaki analizleri göz önünde bulundurursanız reklamlarınız daha sağlıklı sonuçlar vermeye başlayacaktır. Bu derste anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.